UFC 314 bu sabah itibariyle geride kaldı. Hayal kırıklıkları, yeni yıldızlar ve geriye dönüşler gördük. Knockoutlar, submissionlar, puanla galibiyetler, hepsini gördüğümüz müthiş bir kart oldu. Bence şu ana kadar bu yılın kesinlikle en iyi kartıydı. Ki kağıt üstünde de çok dolu ve beklentinin yüksek olduğu bir kart. Bence kimseyi beklenti konusunda yüzüstü bırakmadı. Belki bunların ötesinde de gecenin hikayesi Alexander the Great, Volkanovski büyük şampiyon tekrardan kendisinden şüphe duyanlara, kendisinin yaşlandığını ve artık devrinin geride kaldığını düşünen binlerce kişiye, yani benim gibi, durun çocuklar, ben hala buradayım, ben hala şampiyonum mesajını da verdi. Reyes Krylov maçından esas maça doğru kısa kısa konuşarak ilerleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Şimdi Dominick Reyes Nikita Krylov maçı Krylov'un favori olduğu bir maçtı. Her ne kadar 2 yıllık aradan geliyor olsa da işte gerek takedown oyununun üstünlüğü, gerek daha bitirici bir taraf olması ve Dominick Reyes'in Jon Jones maçından sonra kariyerinde çok büyük hasar almış olması Krylov'un önde görülmesine sebep oluyordu. Ama gel gelelim maç tamamen farklı bir şekilde seyretti. Yani 2 dakika içinde Nikita Krylov'un yıldızları saydığını gördük. Krylov'a şunu söylemek istiyorum. Dostum, sen ki Ukrayna'da doğup büyümüş, şu an işgal altında olan Donetskli bir Ukrayna vatandaşı olarak etnik bir Rus olman sebebiyle sırtına bu maç öncesi Rusya bayrağını almış bir adamsın. Böyle bir politik bir durumun içerisinde. Sağ kenarında Donald Trump ve Elon Musk yakından izliyor. Amerikalı rakibine bu şekilde kolayca knockout olmak açıkçası bilemedim. Bundan bir iki hafta sonra herhalde Rus gazetelerinde Nikita Krylov'un kaybolduğuna dair haberleri görmemiz bence çok olası. Ya da acaba işte Elon Musk, o da sağ kenarındaydı. Bundan 2 hafta önce eyalet seçimlerinde kendi desteklediği aday lehine oy verenlere çekilişle birer milyon dolar dağıtıyordu. Hani acaba bu maç öncesinde biraz Trump'ın keyfi yerine gelsin diye Krylov'a da 2 milyon elden verdi mi diye düşündürttü açıkçası. Çünkü bunun başka bir izahı yok. Yani maçın başında ilk dakikada bir gücünü hissetti Dominick Reyes'in, sallandı. Şimdi bunu göz önünde bulundurarak, 2 yıllık da bir aradan geldiğine göz önünde bulundurarak neden bu şekilde tamamen pervasızca Reyes'in üstüne yürüyorsun? Açıkçası ben anlamlandıramadım. Tamam, Dominick Reyes bir Alex Pereira falan değil. Hani ne güç ne de keskinlik olarak. Tamam, Nikita Krylov bir Sean Strickland değil. Hani kendini böyle sağlama alıp dövüşme, risk almadan konusunda. Ama ya bu şekilde de girilmez kardeşim. Sen Dominick Reyes'i Prime Conor McGregor gibi gösterdin. Yani geriye çekilip solu vurdu. Aynı Jose Aldo'yu indirdiği gibi indirdi. Agresif olan bir dövüşçü genelde Krylov ama yani az önce de hissetmişsin gücünü Reyes'in. Neden hani biraz daha clinch'i alayım, telleri ittireyim bir şekilde onun ritmini bozayım, biraz kendi oyunumu dikte edeyim, biraz yorayım. Biraz da işte 2 yıllık aradan sonra ayağım suya alışsın tarzı düşüncelerle niye maça yaklaşmazsın? Niye o şekilde eller aşağıda üstüne koşturursun? Bilemedim. Cezasını çok pahalı ödedi.
Krylov tabi 7. sıradaydı ya da 8. sırada. Reyes 11. sıradaydı. İkisi biraz yer değiştirecek ve Krylov bu saatten sonra büyük ihtimal sıralamanın daha dibindeki birisiyle karşılaşma durumuna düşecek. Dominick Reyes'e söylemiştim hani ben favori olarak görmememe rağmen kazanması halinde onun adına çok sevineceğim diye. Çünkü bu kadar zor dönemler yaşamış, bu kadar ağır mağlubiyetler tatmış bir dövüşçü zirveden düştükten sonra tekrardan kendini ilk ona atıyorsa bu şekilde açıkçası ben onun adına sevinirim ne olursa olsun. Ve maç sonu röportajında da mutluluğu açıkçası gözlerinden okunuyordu. Yani kahkaha atıyordu adam. Ve bir maç sonra kemer istiyorum dedi. Ha, bunu hak ediyor mu? Bence etmiyor. Ama hafif ağır siklet bildiğiniz gibi biraz contender bakımından dar bir siklet. Yetenek havuzunun da dar olduğu bir siklet. O yüzden belki neden olmasın. Düzgün bir rakibe karşı gene etkileyici bir galibiyet alırsa, kartlar da onun istediği gibi gelirse diğer maçların sonuçları olarak neden olmasın? Şimdi Pereira Ankalaev'le dövüşecek. İşte Khalil Rountree, Jamahal Hill'le dövüşecek. Jiri Prochazka zaten Reyes'i yenmişti. Şu an biraz tepede. Hani bunlardan kalan kim var? Belki Alexander Rakic bence güzel bir rakip olur kendisine. Sıralamadaki şimdi yerleri de uyuşuyor. Eylül, Ağustos gibi. Hem Reyes'in şimdi bu maçta göremedik açıkçası. Hani çenesi ne alemde, dayanıklılığı ne alemde, uzun roundlar devam ettikçe nasıl bir performans sergiliyor hiçbirini göremedik. Belki biraz daha kendisine karşı daha çetin olacak bir rakip önünde bütün bu sorularımızın cevabını almak daha mantıklı olur. Reyes'e tekrardan bir kemer şansı vermeden önce ki görelim. Hani Ankalaev gibi belki Pereira gibi bir adama karşı hazır mı diye. Gelelim ikinci maç. Jean Silva işte demiştik Fighting Nerds'ün büyük çıkışı 18-0. Bugün 19-0 oldu ve gerçekten herkese de çok sert bir mesaj verdi. Bu adamın şakası yok. Yani bu karttaki en büyük favori olma durumuna sahipti maç öncesinde. Ama diyordum yani Bryce Mitchell gibi bir grappler'la hiç karşılaşmadı. Yere alınmış olmasına rağmen hani hem yerde hem ayakta gerçekten Bryce Mitchell'a karşı çok bariz bir üstünlük ortaya koydu. Hani ilk roundda biraz daha temkinliydi iki tarafta. İşte Bryce Mitchell biraz alçak tekmelerle mesafeli tutmaya çalışıyordu. Takedown denemeden. Ama round'un sonunda takedown denedi, yere aldı ama orada o giyotinle onu o şekilde tehdit etmesi açıkçası bence Bryce Mitchell'a iyi bir mesaj verdi Jean Silva lehine. Hani ben kolay lokma değilim dostum. Yerde öyle her kafana estiğinde alıp bana şekil yapamazsın gibisinden. Ve ikinci roundda da bir daha denedi takedown'ı, sprawlayıp yanına geçip işte o imza dirseğini attı. Bir daha takedown attı. Gene sprawl. Bu sefer boynu aldı. Üçüncü sefer hani tekrar girmeye çalışırken zaten boynu bir ninja choke'la alıp bitirdi Bryce Mitchell'ı. Açıkçası bence hiç kimse beklemiyordu bunu. Hani beklenti Jean Silva'nın Bryce Mitchell'ı ayakta işleyip takedown'ları savunup veya takedown'la bir kere iki kere yere düşse dahi kalkıp Bryce Mitchell'ı belki iki round içerisinde knockout etmesiydi. Ki knockdown'a da ulaştı ama hiçbir şekilde Bryce Mitchell'ın gardına girmek istemedi. O riski almak istemedi. Belki de mantıklı olarak. Ve boğarak bitirdi işi. Ki o boğuş olmasaydı da bence ayakta zaten knockout olacaktı Bryce Mitchell. Yani müthiş bir show. Kesinlikle bu onu bence tüy sikletteki büyük isimler arasında attı. Hani sıralamada Bryce Mitchell yüksekte değil ama hem Fighting Nerds'ün getirdiği bu rüzgar hem Jean Silva'nın knockoutçu bir isim oluşu, işte şekli şemali, işte havlaması, bağırması falan derken işte kazanırsam kız arkadaşımla evleneceğim diyordu o parayla. Bundan sonra keyif yerinde bir şekilde evlenir de. Çünkü önünde sadece bence bundan sonra büyük maçlar olacak ve açıkçası burada gördüğümüz Jean Silva şu fizik durumunu da hesaba katarsak, yani Bryce Mitchell'dan iki gömlek çeviklik, güç ve patlayıcılık olarak öndeydi. Bence tüy sikletteki herkesle baş edebilir ve kesinlikle 96'lı olduğunu düşünürsek önümüzdeki 3 sene içinde belki şampiyon da olabilecek bir isim. Bryce Mitchell açıkçası demiştim maç öncesi pek sevilmeyen bir adam yaptığı sivri açıklamalar yüzünden. Ama maç öncesi röportajlarda bayağı alçak gönüllü ve sıcakkanlı demeçler veriyordu. Açıkçası ben biraz ondan da üzüldüm. Hatta biraz Jean Silva terbiyesizce ona sataşıyordu. Yani dövüşmesi de biraz zor bir isim Jean Silva çünkü her yumruk attığında, her hareket yaptığında işte yok gülüyor, bir şeyler söylüyor, el hareketleri yapıyor. Yani sinir bozucu bir adam açıkçası. Maç sonunda gene dedi ki Bryce Mitchell'ın yardım alması lazım filan. Ya bilmiyorum, ben onun adına üzüldüm. Bundan sonra belki tekrardan geçen son maçında Kron Gracie'ye karşı almış olduğu galibiyet gibi daha kolay isimlere karşı belki galibiyetler arayıp tekrardan kendini bir yerlere atma girişiminde olacaktır. Bakalım. Gelelim gecenin 3. maçı Patricio Pitbull Yair Rodriguez maçına. Bu maçın favorisi Yair'di ve gerçekten favori olma durumunu çok net şekilde kafese koydu. İlk roundda açıkçası bir yüksek tekme ve orta tekme dışında Yair tarafından atılan hiçbir aksiyon çok fazla göremedik. Sonda Pitbull yere aldı ama ben onun bunun round'u almasına yetecek bir hamle olduğunu düşünmüyorum. 20 saniye kala aldı. Ki yerdeyken de gene 1-2 tane vuruş bulan taraf Yair'di. İkinci roundda belki de ilk roundda bu takedown'da hani tekmeyi yakalatıp yere alınmış olmanın endişesiyle biraz tutuk başladı Yair tekme atma konusunda. Ve ilk 2 dakika içerisinde de Pitbull'un biraz daha basan taraf olduğunu gördük. Bir tane güzel yumruk buldu. Ama round ilerledikçe açıkçası hani hem tekmeler hem yumruklar o kombinasyonları ard arda işleyip tekrardan kontrolü eline aldı ve son roundda da zaten işte o knockdown Sonrasında gelen dirsekler ve diğer ground and pound'lar ki yani o bir tane dirsek o kadar sertti ki hani şimdi 12-6 dirsekleri legalize edildi geçen sene. Yani o tam ikisi birbirine yakınken şöyle bir tane vurdu. Dirsek var gerçekten. Evde kendi kendime bağırdım wow diye. Ya orada Pitbull değil de mesela derisi incecik bir Nate Diaz olsa her taraf kan gölüne dönerdi. Müthiş bir performans özellikle 3. roundda. Ya bu biraz da şunu göstermiş oldu. Ben buna vurgu yapmıştım. UFC ile diğer sikletler arasındaki aslında seviye farkını. Yıllarca orada şampiyon olmuş, Bellator'da şampiyon olmuş birisi. UFC'de belki biraz daha başaltı diyebileceğimiz 5. 6. sıradaki adama çok net bir şekilde kaybediyor. Ha, ben, biraz yaşının da etkisi vardır elbet ama ben Pitbull'un açıkçası bundan sonra da bir atılım yapabileceğini düşünmüyorum. Eleştirdiğim bir noktada maçı izlerken yani bir daha böyle bir isim nerede bulacaksın? Yaşın da geçiyor. Son bir dakikada ayağa kalktıktan sonra neden tek şansın buymuşçasına saldırmadın Yair'in üstüne? Hani zaten Pitbull'un etkili olduğu alan yakından o çıkardığı sert vuruşlar. Michael Chandler gibi. Neden bu riski alıp Allah ne verdiyse saldırmadı bilmiyorum. Keşke saldırsaydı. Hem biraz daha aksiyon olurdu. Hem de belki bir şans nakavt edebilirdi. Sonuçta Yair de hiç vuruş almayan bir insan değil hayatında. Şimdi Yair maç sonu diyor ki ben kemer maçına çıkmalıyım. İşte Mexico City'de kemer maçına çıkmak istiyorum Volkanovski ile. Açıkçası dostum sen bu maçı hak etmiyorsun. Yani senin Volkanovski karşısındaki performansını da gördük. Holloway karşısındaki performansını da gördük. Ortega karşısındaki performansını da gördük. Kesinlikle kemer maçını hak etmiyor ve Diego Lopez'le maç öncesi yaşadıkları küfürleşmenin ardından bence şu an yapılması gereken maç çok bariz şekilde ortada. Hem aralarındaki Meksikalı olma husubeti hem takım arkadaşlarının yaşadığı problem, kesinlikle bu ikisi belki de Meksika'da güzel bir atışmaların olduğu bir maçı hak ediyor. Biz de taraftarlar olarak bunu izlemeyi hak ediyoruz. Pitbull için ise açıkçası belki sıralamada biraz daha 10-15 aralığında birileriyle dövüşmesi onun UFC'deki kariyerinin devamı açısından daha faydalı olacaktır. Hani belki şampiyonluk potasına tekrardan çıkma gibi bir durum çok gerçekçi olmasa da en azından işte kontratı 4 maç mı 6 maç mı bilemeyeceğim. Kalan maçlarını daha iyi bir sükse yaratmak için belki daha alt seviye rakiplere karşı birkaç galibiyet alması gerekiyor. Evet, gelelim gecenin yan ana maçı Paddy Pimblett Michael Chandler karşılaşmasına. Paddy Pimblett UFC'nin Sean O'Malley'den sonra belki de en çok kullanan torpil geçilen dövüşçüsü demiştik. Ve bu torpiller, bu yatırımlar karşılık verdi. Çünkü bu geceden sonra Paddy Pimblett artık UFC'nin en büyük yıldızlarından biri ve hafif sikletin Şampiyonlar Ligi'nde kendine yer bulmuş durumda. Bu saatten sonra dövüşeceği herkes gerçek bir contender olacak ve belki de kemer maçıyla arasında sadece bir maç kalmış bile olabilir. Hani bir contender dövmeye bakar kendini kemer maçında bulmak Paddy Pimblett adına. Michael Chandler dediğimiz gibi düşüşte olan bir dövüşçü. Yaşı 40'a yaklaşmış bir dövüşçü. Her ne kadar yer yer tehlikeli olsa da ya bu maça başladılar ve Chandler direkt yer aldı. Çok etkileyici bir şekilde yer aldı. Sonra bir daha aldı. Hani o slamler. Ama Gilbert Burns'ün, Michael Chandler'ın takım arkadaşı, bir röportajında bahsettiği, ben Paddy ile antrenman yaptım daha önce, çok iyi bir grappling'i var. Chandler'ın onu yere alıp ground and pound'la bir şeyler bulması lazım diye. Ama ne ground and pound bulabildi Chandler ne de herhangi bir tehlike yaratabildi yerde olduğu sürece. Paddy o ilk roundda 2 dakika geçtikten sonra bir şekilde ayağa kalktı ve round'un kalanında kontrolü eline aldı. İkinci roundla beraber Chandler'ın biraz daha yorgun düşmesi, işte o hareketleri yaparken göstermiş olduğu patlayıcılık, işte kaslı olması durumu, yaşı, Paddy iyice vites arttırdı ve Bobby Green maçında gördüğümüz o dışarıdan alçak tekmelerle mesafe koruma işini devam ettirip bir de bu sefer sol direklerle iyicene Michael Chandler'ı bezdirdi. Round'un ortasına doğru gelen takedown'lara kadar Paddy'nin istediği gibi geçti. İstediği baskıyı kurdu, ittiren taraftı. Takedown'lardan sonra orada yorumcu Recep Mert'in bahsettiği çok doğru. Yani rakibi Paddy belki Michael Chandler'dan daha da kütleli birisi. Onu her seferinde havaya kaldırıp vurmaya çalışmak gerçekten enerji tüketen bir şey. Hele hele Chandler gibi bir isim için. İki kere gene yere vurduktan sonra 30 saniye sonra altta kalan taraf kendisi oldu ve round'un kalanı Paddy'nin lehine seyretti. Üçüncü round geldiğinde ise artık Paddy'nin tamamen Chandler'ı kırdığını gördük. Yani gerçekten maç kan revan bir hale dönüştü 3. roundda ve hakem de araya girdi açıkçası. Bence uygun bir giriş. Yani daha fazla Chandler'ın kariyerinin şu aşamasında darbe almasını izlemeye gerek yok. Chandler dediğimiz gibi bu onun son maçı olacak. Herhangi bir yıldız isme karşı dövüşürken, en azından iddialı birisine karşı. Paddy ise her ne kadar şu ana kadar hep 40 yaşına gelmiş biraz formsuz adamları yeniyor olsa da bu saatten sonra maç sonu röportajında söylediği gibi Charles Oliveira, Dustin Poirier, Justin Gaethje, Arman Tsarukyan vesaire, belki bir Mateusz Gamrot gibi adamlar artık onun hedefinde. İşte belki iyileştikten sonra Dan Hooker. Açıkçası bu adamların hepsine karşı favori olarak göstermeyeyim. Ben göstermem. Ama kesinlikle özellikle yaşı itibariyle de güncel form durumu ve geldiği nokta itibariyle bence önümüzdeki birkaç sene boyunca bu sikletin hep tepelerinde bulunması işten bile değil. Bir iki aldığı yumruk var. O eski çeneyi havada bırakmasının esintilerini bir iki yerde gördük. Tabii Chandler onları üzerine çok fazla gidemedi ama belki ileride daha tehlikeli bir isme karşı ayakta. Yani belki bir Charles Oliveira, belki bir Dustin Poirier, belki bir Justin Gaethje, belki bir şeyler, tehlikeli anlar görebiliriz Paddy aleyhine. Bakalım. Yani UFC adına sevindirici bir olay bence bu. Neden? Çünkü Paddy ne olursa olsun büyük bir yıldız ve çok konuşkan da birisi. Yani sağa sola küfreder, Arman'a küfreder, ona sallar, buna sallar, danslar yapar, işte ilgi çeker. Bir heyecan da getiriyor açıkçası hafif bisiklete. O yüzden Paddy'nin sonraki maçlarında dört gözle bekliyor olacağız. Michael Chandler da açıkçası bu saatten sonra belki eğer daha fazla maç yapmak istiyorsa, hani ben para olarak, maddiyat olarak kariyerinde daha fazla bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum Chandler'ın.
Hani son model Lamborghini Urus'la antrenmana giden, Miami'de bir malikanede yaşayan bir adam. Uzun bir kariyeri var. Ama illa istiyorsa belki bir iki tane maça daha çıkabilir bence UFC'de. Hani daha altlardaki adamlar. Onun belki kazanabileceği durumda olduğu birkaç rakibi yenip belki kariyerine galibiyetlerle veda etmek de onun için iyi bir yol olabilir. Ya da ismi olan başka birileriyle daha dövüşüp cebini doldurmaya bakacak gitmeden önce. Ama ne olursa olsun Chandler'ın da her zaman akıllarımızda müthiş bir yer edindiğini unutmamak lazım. Yani adamın her maçı ayrı olay. Bu maçta olduğu gibi bütün izleyenler son derece keyifli bir maç izlemiş oldu sayesinde. Evet, gecenin ana maçı ve hepimizin beklediği Alexander Volkanovski'nin kafese dönüşü. Volkanovski aslında favoriydi. Hani ben geçen analiz videomda Lopez'e daha yakın gördüğümü söylesem de bu maçı Volkanovski aslında favoriydi. Ve orada söylemiştim yani Volkanovski daha iyi bir dövüşçü teknik olarak, kardiyo olarak, tecrübe olarak. Ama bu trenin artık Volkanovski'den geçtiğini, çenesinin artık belki biraz gevşediğini ve açıkçası rüzgarın onun tarafında olmadığını düşündüğümü ve Lopez'in kazanacağını düşündüğümü söylemiştim. Açıkçası böyle olmadı. Volkanovski seviye farkını gösterdi. Yani ilk round başladı maç. Bence Lopez Volkanovski'nin aldığı knockout mağlubiyetlerin ardından biraz daha cüretkar olabileceğini düşünüyordum. Olmadı açıkçası. Ha, bunun sebebi belki kariyerindeki ilk 5 round maça çıkıyor olması ve Volkanovski'nin kardiyo bakımından ona göre daha avantajlı olması, hani enerjisini düzgün kullanmak babında belki bir frenle başlamasına yol açmış olabilir. Bir de ilk roundda girdiği birkaç kırışmada açıkçası avantajlı ayrılan taraf Volkanovski oldu. Ya bunları gördükten sonra ilk roundda bir de yere alındıktan sonra şunu gördü. Lopez, aha dedi, ben sert kayaya çarptım. Hiç de öyle tak tak gireyim knockout edeyim olmayacak. Ve zaten ikinci roundun ortasına geldiğimizde bahis oranları, canlı oranlar yani 1.17'lere falan gelmişti Volkanovski lehine. Yani inanılmaz bir fark. Ama ikinci roundun sonunda aslında benim görmeyi beklediğim o yumruk geldi ve Volkanovski yeri gördü. Fakat bu roundun sonunda geldi ve direkt kalktığı için Volkanovski bence roundu Volkanovski, roundu Diego Lopes lehine yazmaya yetmiyor. Ve hani belki Volkanovski ilk düştükten sonra o groggy pozisyondayken bir uppercut oturtturabilmiş olsa Lopez ve yerde en azından dominant bir pozisyona gelmiş olsa belki roundu ona yazabiliriz. Ama açıkçası o fırsat kaçtı. Üçüncü round da Volkanovski'nin istediği gibi geçti. Ya maç boyunca Volkanovski o direkleri kullanıyor. Çok iyi mesafe kontrolü. O ikili kırışmalara girdiklerinde de Lopez'e göre biraz daha hızlı olduğunu gördük. Kendini çok iyi korudu. Asla öyle çok büyük açık vermedi. İki tarafta alçak tekme atmadı. Hani deli deliyi görünce sopasını saklarmış misali. İki tarafta iyi alçak tekme atan dövüşçüler normalde ama bu maçta ikisi de kullanmadılar. Volkanovski maç boyunca ilk rounddan sonra yer yer takedown denemelerine girmiş olsa da Herhangi bir sonuç alamadı. Hani belki bunu sadece Lopes'in oyununu bozmak için yaptı. Yani ayakta kendine bir avantaj elde etmek için. Lopes bunu hiç düşünmedi bile. Ha düşünse de ben alabileceğini kolay kolay sanmıyorum Volkanovski ama belki en azından bir fake'ini göstermiş olsa kendine ayakta bir çeşitlilik yaratırdı. Yani bu maçın büyük çoğunluğu şu şekilde geçti. Lopes son derece tahmin edilebilir bir şekilde. Sadece yaklaştığında o kırışma anlarında biraz savuruyor. Ama kendi de açık veriyor. Yani hiçbir şekilde Volkanovski'nin oyununu böyle çok bozacak bir tehdit yaratamadı maç boyunca büyük oranda. Ben açıkçası biraz daha belki hani aralarındaki boy farkını da biliyoruz. Tam Volkanovski'ye bu alanda rakip olamaz ama biraz da belki direkleri kullansa hani çok ciddi bir hasar yaratmak için değil, hem farklı bir şey göstermek için Volkanovski'ye, hem tutuk kaldığı anlarda kendi ritmini, kendi çarklarını devam ettirmek için, hem de belki yer yer Volkanovski'yi bozmak için ve o knockout yumruğuna açıklık yaratmak için kullanabilirdi. Hiç kullanmadı. Biraz işte deneyimsizliğinin bence cezasını çekti. Son iki roundda biraz daha maçın seyri değişti. Özellikle dördüncü roundda bence Lopes'in en iyi rounduydu. Her ne kadar ikinci roundda knockdown bulmuş olsa da hani büyük ihtimal şimdi istatistiklere baksak Volkanovski gene açık ara öndedir kayda değer vuruşlarda. Ama tabii puanlama kriterlerinde başka faktörler de var. Diego Lopes özellikle son iki roundda çok fazla sürekli üstüne yürüyen tarafta Volkanovski'nin. Volkanovski sürekli yumruk olarak olmasa da hareketlilik olarak hep daha pasif kalan tarafta. Sürekli geriye çekildi. Sürekli üstüne yürümesine müsaade etti. Ha, bu onun taktiği olabilir ama hakemler nezdinde de Lopes'in avantajına yazılmış olsa gerek ki bütün hakemler en az bir roundu Lopes'e vermiş. Hatta bir hakem iki roundu vermiş. Bunun yanında güzel yumruklar da buldu. Şimdi biz gene kayda değer vuruşlarda belki 2,5 katı kadar yumruk atıp Lopes'in çok ciddi bir fark yaratmış gibi gözükse de Volkanovski aslında Lopes de yani etkili olduğu birkaç an vardı. İkinci rounddaki knockdown ve dördüncü rounddaki özellikle o birkaç dakikalık Lopes'in sürekli bastığı, Volkanovski'nin yüzünden böyle biraz kan geldiği, hafif sallantıda gözüktüğü o sekanslar. Yani şu maçın herhangi bir anda biz içimizden çok geçtiyse ulan gidiyor mu acaba Volkanovski abi dayan, Diego acaba indirecek mi gibi düşüncelere kapıldıysak herhangi bir anda bu dördüncü rounddaki o sekanslarda ve bence bu round Lopes'e gitti. Zaten maç sonunda hani kayda değer vuruşlarda bu kadar geride olmasına rağmen hani Volkanovski net bir galibiyet aldı. Yine de ben bunu bir dominasyon olarak görmüyorum. Hani seviye farkını gösterdi. Net bir galibiyet aldı. Ama ben bunu bir dominasyon olarak görmüyorum. Çünkü maç sonu röportajlarını izledim ve gerçekten Volkanovski'nin yüzü bayağı bir mosmor haldeydi. Yani o dördüncü roundda özellikle ve bazı yer yer anlarda Volkanovski hafif böyle tehlikede görmemizin arkasında gerçekten bir sebep varmış. Yani gerçekten birkaç tane sert yumruk almış. Çünkü yüzü gerçekten kötü haldeydi.
Belki işte orada biraz daha tecrübesi olsa, biraz daha kendine güvense, biraz daha belki yumruklarının kalibrasyonları yapılı olsa üstüne gidip oralarda bitiriş kovalaması daha mantıklı olurdu Diego Lopes'in, özellikle 4. roundda. Belki enerjisini tüketmek istemedi. Belki o da çekindi bir kontra yemekten. Ama bence bu maçı kazanacaksa bir yerde Lopes, 4. round onun fırsatıydı. Olmadı. 5. rounda geldik. Benzer bir oyun gördük ama bu sefer bu basışlarda Lopes 4. roundda bulduğu yumrukları bulamadı ve hatta daha çok etkili yumrukları bulan taraf Volkanovski'ydi ve bence 4. 5. roundda da kazandı. Maç sonu işte son 30 saniye Lopes'in yaptığı hareketler, işte ortaya gel hadi kırışalım tarzı böyle gaza getirmeye yönelik hareketler. Ama açıkçası bunları yaptıktan sonra da çok fazla kendi de agresiflik göstermedi. O yüzden biraz boşa gibi oldu bu hareketler. Hani havada kaldı açıkçası. Son birkaç dakika çok heyecanlıydı tabii. Hani hem Lopes'in üstüne yürümesi, işte bu tarz hareketler, Volkanovski'nin kontraları, Lopes'in sallamaları yani çok heyecanlıydı ama açıkçası orada Volkanovski'nin bu maçı kopardığı hafiften belliydi. Ve Lopes'in bir mucize ihtiyacı vardı. Olmadı. Yani bize aslında Prime Volkanovski'ye benzer bir performans izletti Volk. Bu kadar fazla kayda değer vuruş atması, maç boyunca 5 round boyunca sürekli hiç durmadan çalışması. Yani 40 yaşında uzun bir aradan sonra gelip ikinci kez kemeri kazanan George Foreman gibi açıkçası bütün lanetleri yenerek, işte Drake laneti, Nina Drama laneti, alt sikletlerdeki yaşlı adam laneti, hatta maç sonu Joe Rogan da buna vurgu yaptı. Yani inanılmaz bir iş başardı ve herkese tekrardan ben buradayım dedi. Bundan sonra Movsar Evloev ile karşılaşması gerekiyor. Ben geçen videomda da söylemiştim. Ben bu maçı hak eden kişinin Diego Lopes değil, onu yenmiş olan Movsar Evloev olduğunu düşünüyordum. Bence Volk bu maça da gayet sıcak bakacaktır. Belki kendi fikrince avantajlı olabileceği bir eşleşme. Hani hem güreş hem güç olarak Evloev'le başa çıkabileceğini ve ayakta ondan daha iyi olduğunu düşünebilir. Ama tabii o farklı bir hikaye. Evloev farklı bir dövüşçü, farklı bir tempoya sahip, farklı silahları var. Onun da olursa o zaman konuşuruz. Peki ben şunu düşünmedim değil, size de sormak istiyorum. İlya Topuria tüy siklete veda etmemiş olsa, şu maçta gördüğümüz Volkanovski İlya Topuria ile karşılaşmış olsa, sizce Volkanovski kemeri tekrardan geri alabilir miydi? Yani bugün iyi gözüktü Volkanovski ama bence işte yer yer o yediği baskı, o knockdown olması, bence karşısında İlya olsa sonuç sanki biraz daha Volkanovski aleyhine olabilirdi. Onun için daha iyi oldu bence. Onun adına da sevindim. Yani kesinlikle böyle bir hikayeyi görmek, böyle bir şampiyonun yıkıldıktan sonra tekrar ayağa kalkışını görmek ve bu kadar da iyi bir insanın tabii ki karakter olarak kazandığını görmek müthiş bir şey. Lopes için dediğim gibi üzüldüm. Hani aç dedik, sokak kedisi dedik. Vallahi sokak kedisinin biraz daha tecrübeye ve keskinliğe ihtiyacı var. Bu saatten sonra Yair Rodriguez de bence yapsa mükemmel olur. Her ne kadar Yair gözünü kemere dikmiş olsa da Oradan devam ederiz. Evloev Volkanovski ile yapar. Bence önümüzdeki dönem bu şekilde seyreder tüy siklette. İslam da Volkanovski'yi tebrik eden bir tweet atmış. Ya aralarındaki bu dostane durumun oluşunu da görmek güzel. Her zaman iki kere maç yapmış şampiyonların birbirine karşı bu kadar nazik olamadığını biliyoruz. O yüzden güzel bir görüntü. Bütün MMA camiası görünen kadarıyla sevindi onun adına. Ben dahil. Ve bakalım gelecekte nasıl bir yol izleyecek. Diyeceklerim bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizin beklentileriniz gerçekleşti mi? Ya da sürpriz olduğunu düşündüğünüz anlar var mıydı? İşte şu bunu farklı yapsaydı farklı bir sonuç alırdı diyeceğiniz dövüşler var mıydı? Ya da genel olarak keyif aldınız mı? Lütfen bunları yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi pazar akşamları ve iyi haftalar diliyorum.